Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hardcore serimize devam ediyoruz arkadaşlar ve yanımda yine Efehan var.
Ben yokum. <laughs> Evet.
F Efehan hoş geldin.
Şimdi dediğimiz çalışmayı yaptık yaklaşık bir buçuk ay sürdü.
Aynen.
Bu üçüncü çekişim. <laughs>
Aynen arkadaşlar, yani yaklaşık bir aydır neredeyse. Hatta bir ayı geçmiştir hatta, değil mi?
Bir aydır neredeyse.
Yani ba
Şöyle ama sadece kale yapma. Göster bir kaleyi. Aşırı şeyler yaptık.
Ay arkadaşlar zaten
Şu kaktüs farmını biliyorsunuz mu bilmiyorum. Şuradan ende gidiş yaptık. Üşenmedik. Kale yaptık. Üşenmedik. Nedir şey neydi o? Bizim Nether çok kanser olduğu için kale bulana kadar Nether yolu yaptık.
aynen arkadaşlar, ay şuradan yani şu an
Üşenmedik. Ve bir sürü Wither falan kesip hayvan gibi fener yaptık. Gel gidelim istiyorsan. Biraz uzun köy falan da rastladık. Oradan şey yaptık. Nerede vagonlar? Ha, şu köşede var. Gel.
aynen alalım şöyle.
Al bir tane.
Dur şu toprağı.
Elytra ile gitmeyelim. Aşırı derecede kırıyor. Hop.
Lan oyun dondu.
Ha, gitmiyor lan. Tamam. Aha, oyun dondu. Aternos abi salmıyor.
<laughs> Aynen. Evet arkadaşlar, böyle uzun bir yol yaptık biz böyle. Yani bir buçuk ay.
Ya bu ne lan da? Arkaya bak, arka çok güzel manzara.
Aynen ha. Benim şu an çaklar düşük. Lan kim, sen mi ok atıyorsun? Ya ama bak kırılacak şey. Arkadaşlar şurada bir kez denedik.
Arı var.
Şurada bir şurada bir
Aynen.
oraya portal yaptık ama yine şey çıkmadan bu, e, o, bu şu an buna bakmayın. Yani daha gideceğiz böyle. Hem levelimiz de yüksek arkadaşlar. Bayağı bir kastık. Yani bir
Şey yol yaptık, bayağı şey kırdığımız için mob farmında kazmalarımızı tamir ettik falan.
aynen zaten hepsinde tamir olduğu için direkt zaten tamir ettim.
Senin kaç levelin var?
Ne?
Kaç levelin var?
Kaç neyim var?
Level.
Ha, üç yüz altmış. Tabii ben biraz harcadım.
Şurada iki tane daha vagon var. Niye bu kadar kasıyor?
Çanklar yükleniyor ya.
Lan yolda lapisimiz var. Lan. Ana. Biz de lapis arıyorduk. Yani lapisimiz bitmişti.
Aynen.
Eyvallah tren. <laughs>
Envanterim doluyken ben şey değiştirdim. <laughs> Dur bir şeyler atan bari. <laughs> Böyle ge geçip giderken böyle değiştiriyoruz işte yani değiştiriyoruz derken eşyaları atıyorsun. <laughs>
Ha.
Şöyle şunu koy. Ama nedense yavaş gidiyoruz ha.
Birinci köy var aynen. Birinci köy burada. Ona yol yaptık mı bilmiyorum, yapmamışızdır. Ama ikinci köy daha var. Köy köyde çok iyi değil. O yüzden şey yaptık. Burada durmamışızdır. Aynen durmamışız.
Ya arkadaşlar bayağı bir uğraştık bunun için yani. Hatta ben kaç ay oldu ya, ben bakarım. Arkadaşlar şu an koyuyorum buraya kaç aydır çekmediğimizi.
Hardcore ama.
Aynen hardcore ama yani video. Aslında bir tane daha video gelecek arkadaşlar.
Sen sen mesela kaç gigabyte sen verdin?
Bilmiyorum ki. Ama ben iki gigabayt falan vermem zaten, bilgisayar dört gigabayt RAM var. Ama arttıracağım işte, sekiz gigabayt yapacağım ben onu.
on altı yap bence. Bir de bir tane şey yap. Ekran kartı.
Ona on altı, on altı yaparsam ben
Ben ekran kartının fiyatına baktım ben, ben ucuz sanıyorum.
ekran kartı da işiyor.
Benimki. Şimdi bu sana bakıyorum ben. Arka
Zaten ekran kartıyla
GeForce'a giriyoruz. GeForce Experience nerede bir şey. Sonra köşede ayar butonu var. Ona basıp sonra buradan genele basıyorsun. Benimki G T X bin altı yüz elli. üç bin lira öyle bir şey. Yani güzel. Ben R T X istiyorum yani. Ama yine bu.
lan ya,
Yok donuyor lan. Alternatif tarih. Ben birazcık şeyler düşüreyim her şeyin üstünde. Belki ben full'de de değil. Yo. Ben düşürdükçe daha çok kaslar.
görüntü ayarları. Ben bunu beş chunk yaptım. Başka
Buralar da ilk defa keşfediyormuşuz gibi gösteriyor lan.
Aynen.
Aylardır girmeyince. Yani girdik ama çekmedik işte. Minik çok oynamadık burada. Yani yaklaşık kırk dakika falan. Sıkıldık iyice.
Aynen arkadaşlar ya.
Ama bu yolu direkt ilk video çekmediğimiz gibi yaptık. Bunu yaklaşık iki buçuk saatte yaptık. üç saatte falan.
Ay ama kale bayağı uzun sürdü.
Aynen. Bir de end yolu.
Kale ve aynen end yolu. End yolu bayağı bir bayağı bir.
Üç gün sürdü o. Aralıksız neredeyse yaptık. Yani üç günde yaklaşık on saati, üç günün on saati, yani toplam otuz saat uğraştık.
Aynen.
End iki bin üç bin blok uzaklıktaymış lan.
Bir de Aternos'un açılma süresi var yani.
Ha.
O da yani
Bir saatte oradan desen otuz üç saat. üç günde.
Bu arada bu videodan sonra bir e, Bedwars videosu gelecek.
Yok, Bedwars değil muhtemelen. End yok. Enderman farmı.
Hayır, Bedwars çekmiştik yani.
Ne, onu mu atacağım? Ben de Bedwars diye sandım. Enderman farmı yapacağız sıradaki hedef. O kadar end yolu yapmışız. Benim Enderman farmı çok güzel olur.
Ama şu
Şuradaki ağaçların yapraklarıyla yaparız muhtemelen.
lan. Ha tamam. Snapshot'larda ama skinler gözükmüyor ya.
Aynen. Daha çok gideceğiz. İstiyorsan inelim, Elytra'yla gidelim.
Aynen ya, artık Elytra'yla gidelim.
Oğlum! Allah! Ölüyordum lan. Allah! Trende lag varmış. Direkt dümdüz gidiliyor.
Aynen ha, dümdüz gidiliyor.
Top gibi gidiyoruz biz de. Bir çanklar yükleniyor.
Allah can. Lan nereden gidecektik lan?
Bir saniye. Burada videoyu kesersin. Biz biraz burada A F K kalalım, yüklensin çank.
Tamam, videoyu durduruyorum ben burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Az önce yolu kaybettik. Şuradanmış. Az pusulayı elime aldım. Pusulada
Aynen, çanklar yüklendi biraz da. Çok iyi.
aynen. Şimdi Allah yukarı çıkıyor. Tamam. Şuradan.
Burada köye bir şey yapacağız biraz. Böyle bir iniş yapmıştık.
Aynen, neredeydi o ya? Baya
Orası çok kısa sürdü ve çok, ama buralarda bak yeşil yeri gördüm.
Hamaci'den yapsaydık.
Burada atlar var.
Bu, burayı ilk başta Hamaci'den yapsaydık ama direkt yüklenirdi ya. Ne güzel. Ama buralarda bir yerdeydi şey. Köy aynen burada.
Aynen burada. Burada bak. Burada.
Arkadaşlar buradan bir iniş yeri yaptık.
Ben indim Elytra'yla.
Burada yine
Şu chest çöp çöpler için bu arada. Ben chest koymuştum da.
aynen.
Çok bir şey yok. Burada sadece güzel olarak çakıl, çakıl dağı var burada. Çok rahat çakıl kasabiliriz. Lazım olunca.
Aynen. Çakıl Dağı var burada. Bakın zaten.
Bak böyle saniyesinde on milyon tane.
Aynen, benimki verimlilik üç. Verimlilik üç bile bu kadar hızlı kazıyor.
beş.
Ben küreye önem vermediğim için verimlilik üç yeter bence. Ben bal...
Benim hepsi beş tamir övgüsü bulduk. Tamir, her şeyimiz tamir o yüzden. Sen de tamir mi her şey?
Ya, aynen tamir. Ama ben aynen şey tam her şeyim tamir.
Ha? Çapamda bile tamir var. Bu çapa yanında değil.
Ben başta çok kastım.
Ama hala bizim ne-, netherite çapamız yok. Öyle bir başarım var.
Topladım size.
Öyle bir başarım var. Hala netherite çapımız, çapamız yok arkadaşlar. Ama chunklar yüklenmiyor. Nasıl gideceğim ben buraya?
Benim var.
Hah, yüklendi. Netherite çapayı yapınca başarım geliyor.
Çok daha çok gideceğiz ya. Biz nasıl gidelim ki buna?
Aynen.
Bunu taşıyabiliyor mu?
Lan.
Aynı ama dünya. Her şey tıpatıp aynısı olacak. Hı?
Az önce bir yere çakıldım ben.
Bunu Hamachi'ye taşıyabiliyor musun?
Ne?
Hı? Hamachi'ye taşıyabiliyor musun bu dünyayı?
Ha. Yok, taşıyamıyorum. İlk başta bu dünyayı indirmem lazım ama indirmiyor. İ-, in-, indirir ama çok, dünya çok büyük, indirmiyor.
WhatsApp'tan ver.
Kaç gigabyte bilmiyorum ama bayağı büyük.
Ha, benim önceden attığım oklar hala burada. <laughs>
Lan yavaş yavaş.
Ha, bir buçuk ay önce yapıldı.
Aynen. <laughs>
Ok hala nasıl duruyor ki?
Bir de bir ara Bed-, Bedwars'a falan yöneldik biz. Hardcore çok izlenmiyordu. Ama ilk başlarda çok izleniyordu. Değil mi?
Yani.
Ama işte, e, nedir o? Brawl Pass aldığım video bayağı bir izlenmiş. En, en çok izlenen videom o.
Evet, bence göstermeyelim. Daha çok var okyanus falan.
Yok, yaklaştık ya.
Bir okyanus zaten buldunuz mu oğlum? Gel. Geri dönelim. Bunun daha aşırı fazla katı. En sondaki yerde sadece Netherite Kale, yani Netherite Kalesi ne? Nether Kalesi var işte, Blaze falan. Küçük bir taşlı ev yaptık. İçine vagon koyduk, o kadar. Gel. Videoyu durdur burada, biz geri gidelim.
Tamam dur, bir şey daha söyleyeceğim. Bu arada e, bizim bizim şey e, eve de baskın oldu arkadaşlar. Değil mi?
Nasıl bastık? He aynen, köy, köy sayıyor şu an. Her yer köylü.
Aynen. E,
Köyden bayağı köylü getirdik.
Abi. Abi.
ha. Bak ben sana konuşma demiştim.
Efe'na bir şey söyleyeyim mi?
Hayır söyleme, videodayım.
Aslında dört tane falan getirdik.
Hayır bir dur.
Sonra havuç falan verdik.
Efan.
Bir baktık ne oluyor tane.
Efan.
Hadi.
Tamam arkadaşlar, videoyu durduruyorum ben. Anca geliyoruz, hem çanklar yüklenmiyor. O zaman hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, ben geldim. <laughs>
Şimdi şey var. End yerini gösterelim. Orası daha kısa.
Aynen.
Yani yürüyerek daha kısa oldu. Çanklar daha hızlı gidiyor. Gel end yerine.
Ama en diğeri bayağı bir uğraştırdı. Kısa ama daha uzun. Yani kısa ama daha uzun sürdü.
Çok taş olduğu için.
Çünkü arkadaşlar
Orada sadece dümdüz yok.
buranın üstünü falan kapattık. Durun ben şurayı göstereyim. Dur, kalenin içinden gireyim şuraya.
Tamam.
Şimdi hemen geleyim şuraya. Bakın arkadaşlar. Buradan bir yer var böyle.
Her yeri kapattık da ışıklandırması çok şey. Çok maliyetli.
Aynen.
Yürüyerek gidelim. Elitram, abi benim şey yapalım. Biraz elitramı tamir etmem lazım. Şuradan benim bir sürü şeyim var. Şalkır toplamıştım.
Aynen, ben ben üstten gideceğim bu arada. Ben buradan gitmeyeceğim.
Çok iksirimiz neredesin?
Ben üst taraftan gideceğim. Tepe.
Gel.
Şu an senin tependeyim ben.
Ben elitram kırılmasın diye şey yapıyorum.
Ha. Arkadaşlar bu
Abi tecrübe sen yapıyorum.
X, e, X e, tecrübe iksiri veren bir köylü var bu arada.
Söylemiştim zaten.
Aynen demiştik.
Senin
Geldim.
ben şu şeye elime tutayım. Lan Allah. Şunu şöyle koyacağım. Şimdi bu tamir oldu. Bunu koyacağım. Bu da tamir oldu. Ben koymadı. Dur. Bu da tamir oldu. Artık basacağım onu.
Hop tamam, benim her şeyim tamir oldu.
Benim de. Öylesine bastım. Level gelsin.
Ama yayın olmadı. Ha?
Lan gece olmuş.
Hadi gel. Ama dışarı çıkma. Çantlar yüklenmez. Burada bir kar oldu çünkü.
Ama oradan da hasar yiyoruz.
Uçmayacağım ki. Yürüyerek gideceğiz ya.
Tam geliyorum. O zaman ben burayı hızlandırırım.
Bunu biraz kıralım. Aynen.
Evet arkadaşlar, üç, iki, bir, hızlandırma başlasın.
Bir saniye. Bir saniye.
Oh. Hop. Lan. Evet. Aynen. Evet arkadaşlar. Aynen. Değil. Aynen. Buraya belki baskın yaptırırız. Evet, hızlandırma yine devam etsin. Ben çanta düşürünce artık. Şu an kasmıyor. Evet arkadaşlar, yine hızlandırma durdu. Burada bir köy var yine ama. Aynen. Yine hızlan, hızlandırma yine başlasın o zaman. Yan, ay. Aynen. Aynen, aynen. Aynen hızlan. Aynen hızlandırma başlasın o zaman. Aynen. Ama kafayla çarpıyorum. Bu arada burada Elytra'yla gidilmez, çok tehlikeli. Yanlış yere gidiyorsun sen. Aynen. Lan fişek gitti, dur. Aynen bir değişik oluyor. Hop lan. Aynen burada kar yağmıştı. Arkadaşlar burada kar yağdı zaten, çok az kaldı. Hızlandırmayı burada da bitireyim dedim. Aynen. Hop. Hop lan Allah. Yanlışlıkla düşüyordum lan.
Arkadaşlar burası end'e doğru gidiyor.
Ben... Bekle beni orada, bir şey kullanayım. Yürüyerek geliyorum. Orada ende atlıyoruz. Canını fulle, bazen çok fazla hasar alıyor. Bir kalbe kadar iniyor.
Aynen, ben chestplate'i chestplate'i giyeceğim ben.
Şimdi dur ben şey almam lazım. Burada elitra mı arayalım yoksa?
İyi.
Aslında buraya yavaş şey yapmamız lazım.
Bence Elytra falan aramayalım ya.
Neydi o? Yavaşlatıcı düşüş.
Öbür bölüm öbür bölüm e, şey Enderman farmı yapacağız.
Dur. Aynen bu yüzden geldik zaten buraya. Buradan sonra bitireceğiz.
Sende yaprak var mı?
Ve malzememiz yok. Tekrar biz döneceğiz muhtemelen.
Yo, dönmemize gerek yok. Şuradan yaprak toplayabiliriz.
Ama bitirince direkt evde doğuruyor ya. Gel gel. Evet bu kadar. Buradan atlayan şey oluyor. Şimdi inersek tekrar iki saat gelmemiz lazım.
Evet, şimdi şu elitreyi giymeyi unutma da.
Aynen.
Şimdi yaprak yok. Aa bak, ilk hiç yol yapmamışken buradan inmiştik biz. Bak hatta diliyle biliyorum.
Aynen arkadaş.
Y yapmıştık, unutmayalım.
Yani End'e ilk geldiğimizde buraya bir şey yapmıştık. Hatta buraya Yavuz buraya Yavuz şey yapmıştı.
Şimdiki haline bakın.
Y yazmıştı.
Aa, aşağıdaki yaprakları topladım. Ben de şey var. Da tamirliydi galiba. Aynen, tamirli makasım var. Ben topluyorum.
Tam sen.
Evet, burada bitiriyoruz videoyu artık.
Aynen arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Öbür bölüm Enderman Farm'ı videosu gelecek. Bir sonraki videomuzda hoşça kalın. Bay bay.